Hoş geldiniz. Ben Kaan. Ben Ömer desene oğlum.
Selam.
Ömer sen orada mısın?
Selam dedik ki.
Ha tamam. Ben Ömer desene.
Ben Ömer.
Tamam aferin. Ee, işte Minecraft Survival çekeceğiz. Seri olarak olacak. E, bu arada arkadan sesler gelebilir maalesef. Domuz öldü. <laughs> Ben kaldım.
Ye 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 ye.
Crafting table yapıyorum.
Sen yapma, ben yapacağım.
Ben yaptım bile.
Tamam.
Sen sen ağaç kaz, ben maden kazacağım.
Anne hadi koy. Lan ben maden kazacağım.
Hayır oğlum, yaptım bile.
Ben de yaptım.
Kapışma. Vay, doğru, orada <laughs> şey vardı değil mi?
Ben.
Unuttum. Ne çabuk unuttum ya. <coughs> Şimdi ben ağaç kazacağım. Bir taş için almıştım.
Ya sen şey kaz ya.
Ağaç kazıyorum ben.
Sen e, odun topla.
Odun topluyorum ben. Ağaç kaz, odun topla, aynı şey. Hem şey, sen ye, ha yemek var değil mi, doğru.
Ben de
Yemeği köy bulmuştuk, oradan aldık yemekleri, nereden aldınız dersin. Bu arada nasıl uyuyacağız? Game mode.
al. Ha tamam, sen de varmış.
Aa, yok yok.
Taş kazma yapacaktım da yapmadım işte, sende varmış.
Hayır, yemek yemek yap. Yemek. Ha, sen kaz oğlum. Iron bulmaya çalış, yere doğru kaz. Uzun olsun mu video? Kaç dakika olsun?
Oğlum kazma kazma, burası benim. Sen git kendine ev yap.
Oğlum yine Fraps partlara ayırmış ya. Camtasia'dan birleştireceğiz. Ben birleştireceğim. Daha önce yapmıştım ama olmuştu ya.
Bak şöyle bir